Allah.
Tamam.
İsmi Subhan verdiğin mi var bahçelerde yurdun mi var?
Allah Allah.
Bencileyin derdin mi var garip garip ötme bülbül,
Allah.
ötme bülbül.
Allah Allah Samsun plağı.
Derdime dert katma bülbül, benim derdim bana yeter.
Eray!
Bir dert de sen katma
Gel diyor bak.
Yavaş. Yavaş.
bülbül. Ay.
Allah Allah.
Furkan düşer. Furkan düşersin yavrum.
Bana kara deyip durma, gönül hatasını kırma.
Gel geleceğsen gel. Gel bindireyim.
Yatacağın topraklar kara değil mi? Bana kara deyip durma, gönül hatasını kırma. Yatacağımız topraklar kara değil mi?
Oh. Allah Allah. Vallahi billahi. Allah Allah. Allah ben sana arasını aldım. Ya.
Ben ölürsem ne edersen?
Gökten yere iner melekler, melekler.
Abarın Allah korusun. Salih abiye ben sanki bir abim gibidir.
Müştek olur bütün felekler.
Dayı buraya gelme ha.
Gel.
Kabul olur bütün
Ben çıkmayayım. Gel kızım gel.
Gel çık YouTube'a
dilekler.
Yok ben çıkmam dur.
da herkes izler kız, gel buraya.
Yatsı namazını kıldığın zaman.
Niye? Ver de çocuğu alayım ben.
Yok yok.
Bu namazdır müminlerin
İnternette bakacağız gel.
İnternette bakarlar kız, gel.
burağı. Hak Teala yakın eyler ırağı.
Yok yok.
Cennet ala olur anın durağı.
Baba ben çekebilir miyim? Ama sonra ben çekeceğim.
Sabah namazını kıldığın zaman.
Ama sonra ben çekeceğim, tamam mı? Ama sonra.
Allah Allah.
Hayır.
Ağzına sağlık, Allah razı olsun.
Bülbüller Samsun bülbülü Bafra'dan geldi bu bülbül. Kanarya Kanarya. Yengemle beraber geldiler.
Artık çek.
Şöyle arasına şöyle ne var da şöyle. Çuvalın ağzını aç.
Ağzına sağlık.
Furkan gel yanıma yavrum.
Zorlu sesi var.
Hayır ya
Vallahi çok güzel söylüyor ya.
Bayağı güzel söylüyor.
babaanne.
Gel çocuğum gel yanıma.
Ya hayır.
Ama sen de çık buradan.
Sen de çık oğlum.
Gel sen de gel.
Bakacağız internetten sana.
Aa.
Gel.